Niye buraya geldik ki şimdi? Hani sinemaya gidecektik?
Kerem'i aradım da.
O da mı geliyor?
Yok. Ya, yani biletler ondaydı.
O zaman sonra gelecek.
Bilmem, belki.
Burası çok güzelmiş ya. İkiniz burada mı takılıyorsunuz sürekli?
Bazen. Genelde Kerem bize gelir.
Beycanımın yemekleri diyorsun yani.
<laughs> Aynen öyle.
Ee, ne yapıyoruz şimdi?
Hı?
Barış, ne yapıyoruz diyorum ya.
Ha, e, film izleyebiliriz istersen. Oyun oynayabiliriz. Basketbol sever misin?
Bayılırım.
Hı hı. Gerçekten mi?
Of.
Pardon.
You want to talk? Nope. You mad at me? I'm not mad at you, I'm just mad. You gotta get some rest, okay? You be strong for surgery. I made this for you. What is it? It's everything. It's us.
Melis,
Hı.
kafanı bir şeye mi taktın?
Yok bir şey ya. Daraldım sadece.
İstersen filmi değiştireyim, beğenmediysen.
Was a good one, wasn't it?
Yok yok gerek yok. Bakayım bir. Barış ya. Ben gitsem sana ayıp olur mu?
Yok, ne demek.
Tamam o zaman. Görüşürüz sonra.
Hayır ya, o benim için mesele değil o. Onu bir şekilde hallederiz zaten. Ya bu hafta sonu yarışlarına kulüpler gelecek mi gelmeyecek mi? Sen benim kızımı gördün mü? Çok iyidir Zeynep gerçekten. Ta- tamam, tamam eyvallah. Okey.
Sen bu kızın üstüne çok düşmüyor musun baba?
Nereden çıktı şimdi o?
Ne bileyim. Ne kadar oldu ki geleli? Sonra yarı yolda bırakmasın seni.
Sizin Zeynep'le aranız düzelmemiş miydi kızım?
Yok gayet iyi. Yani sen çok yoruluyorsun ya. O yüzden söyledim.
Ay yani şu diziyi izletmediniz. Kim bu kız ya?
Okula yeni gelen bir kız anne.
Geleceği parlak bir kız öğrenci diyelim.
Tamam güzel. Şimdi izleyebilir miyim? Ha?
Hı hı. Göreceğiz onu.
Allah Allah.
Şunu izleyeyim ne olur ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.